Karın kaslarınızı çalıştırmak için gerekli olan çok basit bir malzeme vardır ki bu malzeme açıkçası olmasa bile yine de her yerde, özellikle de evinizde veya iş yerinizde uygun bir zeminde karın kaslarını çalıştırabilirsiniz. Bununla ilgili çok basit bir crunch hareketimiz var. Şimdi size onu göstereceğim. Normal olarak hemen e, bu malzemeniz varsa bunun üzerine veya yoksa uygun bir zemine yavaşça yaslanıyoruz. Yere yattık. Burada ellerimiz çok farklı pozisyonlarda olabileceği gibi açıkçası size uygun bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Elleriniz farklı yerler ama en uygun olan hareketi yaparken ellerinizi bu şekilde çapraz ya da başınızın yan tarafında ya da başınız e, bu şekilde dizlerinizin üzerinde olması şeklindedir. Şimdi e, çalışma olarak benim ta- açıkçası tavsiye ettiğim çalışmadan birisi bu veya bu şekilde oluyor. Bu şekilde çalışmamıza başlarken crunch'la yukarı doğru yavaşça kalkıp omuzlarımızı yerden kesmemiz bu harekette karın kaslarımızın kasılması için yeterlidir. Yani bunda çok fazlaca yukarıya kalkmanız ileriki zamanlarda belki gerekli olacaktır ama başlangıçta şu anda tavsiye edilmemesi, edilmeyen bir harekettir. Özellikle de daha karın kaslarınız bu harekete yeterince kuvvet sarf etmemişken. O zaman ne yapıyoruz? Elimiz bu şekilde, burada ya da bu şekildeyken hareketimizi on iki tekrar olarak yapmaya başlıyoruz. Her zamanki gibi nefesimiz çok önemli. Özellikle yukarı kalkış anında nefesimizi verirseniz karın kaslarınızın çok daha iyi kasılmasını da sağlarsınız. Yukarıya geldiğinizde bir yarım saniyelik beklemeyle karın kaslarınızı statik olarak çalıştırabilirsiniz. Yani burada aynı pozisyonunu koruyup sabit bir şekilde kaldığı zaman da kaslarınızın kuvveti artacaktır. Bu tekrar sayılarınızı ileride çok daha fazla sayılara da getirebilirsiniz. Yani on iki tekrarla başlayıp daha sonradan on beşlere, yirmilere, yirmi dörtlere ve bunların da her birini birer set olarak düşünüp üç veya dört sette çalışabilirsiniz. on iki tekrarı yaptınız, on iki tekrardan sonra rahatlıyorsunuz, dinleniyorsunuz ve kırk beş saniyelik bir dinlenmeden sonra bu sefer ikinci sete tekrardan aynı pozisyona başlıyorsunuz. Boyun kaslarınız ağrıyabileceği gibi belli bir süre sonra eğer boyun kaslarınız daha doğrusu ağrı hissederseniz çalışma esnasında bile olsa yine boynunuzu dinlendirin. Diyelim ki altıncı tekrarda ağrıdı. Sonra tekrardan devam edin. Demek ki belli bir süre sonra boyun kaslarınızın ağrısı da daha ileriki seviyede acı eşiğiniz ilerleyeceği için bu sefer çok daha rahat çalışabiliyor olacaksınız. Bu pozisyondan kalkarken de her zaman ellerinizle mutlaka destek alıp kalkıp belinize yük vermemeye de özen gösterin. Her yerde uygulayabileceğiniz basit ve etkili bir karın çalışma hareketi.
Karın egzersizleri. Çok dar bir alanınız var. Tatildesiniz. İş yerinde de olabilir.
Ofisinizde olabilir, evinizde olabilir. Hazır mısınız? Sadece beş tane hareket gösteriyorum ve bunları uyguluyoruz. Başlangıç seviyesi hareketleri ama önemli olan karın kaslarının çalıştırılması. Hazır. Her birisine üçer dörder tane tekrar gösteriyorum ve siz bunları uyguluyorsunuz. Tekrar sayılarınız bu arada on on ikiler arası, set sayısı iki ya da üç. Onu siz belirliyorsunuz. Hazır. Evet, eller arkada. Nefes ver ve kalk. Nefes ver. Başlangıç seviyesi. Başlangıç seviyesi hareketlerde önemli olan daha çok vücudun sağlıklı bir şekilde durması. Fazla zorlamıyoruz. Nefesini kalk. Boynu asla zorlama. Bu şekilde bir hareket yok. Boyun duruşu bu. Son kez. Şimdi ikinci hareketimizi yapıyoruz. Hazır. Ellerini buraya al. Ayakların burada. Uzat, çek. Uzat, çek. Burada bunu dümdüz yapma. Ayağını dümdüz yapma. Sebebi beline ağrısı vurmasın. Hafif bükülü kalsın. Ve ayağını öyle bir yere kadar uzat ki rahatlıkla çekebilir. Ve çekebilirken belinin buraya elimizin girmemesi için karın kasını sık ki evet buraya otursun. Dolayısıyla bir daha yapıyorum. Kısa. Hızlandırdığın zaman istersen bunu da yapabilirsin. Evet, tamam. Üçüncü hareketimizdeyiz. Üçüncü hareketimizde şimdi bu ikisini biraz birleştirir durumdayız. Evet, ayaklar burada. Ayaklar burada. Hazır. Bir tane yaptım. Bir tane daha. Bir tane daha. Tekrar sayısı toplamda on. Yani crunch, sıkıştırma yaptım, bunu yaptım. Ve ardından diğerini yaptım. Bunu bir sayıyorum ve bu şekilde on tekrar yapıyorum. Bitirdik. Üçüncü hareket, pardon dördüncü hareket. Yandırıyoruz. Ayaklar üst üste. Dirsek. Duruşumuz düz. Yavaşça vücudu kaldırdım. İçinden ona kadar say. dokuz, sekiz, yedi, altı, düz dur. beş, omurgan düz olsun. dört, üç. Yani burada başın bu şekilde durmasın. Veya böyle değil. Dümdüz. Belini aşağı düşürme ve bitir. Bunu aynı zamanda diğer taraf için de yap. Tekrar süresi de otuz saniyeler civarı. Esas iyi bir zaman otuz saniye. Belki de başlangıçta biraz daha düşük yapabiliriz. Son hareketimizi yapıyoruz bu arada. Yerdeyiz. Eller. Yavaşça. Sık. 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 Bunu bitirdikten sonra diğeri. Burada. Ellerin duruş şekli. Başını buraya yasla. Ve dizlerini bükmeden kalçadan. Evet. Hareketler bunlar. Tekrar sayılarını sen belirleyebilirsin ama başlangıçta sekiz ve on tekrarlar iyidir. Set sayısı olarak da başlangıçta yine iki setle, yani hepsini ikişer defa dönebilirsiniz. Süreler ve zamanlar sana bağlı ama iskelet yapı bu. İyi çalışmalar.
Nice. Başlangıç seviyesi için keyifli bir karın antrenman serisi. Ee, hemen hemen her tekrarı, set sayıları ikişer ya da üçer set olmak üzere düşünün. Ve set, e, bu içerisindeki her sette tekrarlarınızı on, on beş ve yirmi olabilecek şekilde kendiniz ayarlayın. Şimdi ben size hareketlerin serisini gösteriyorum. Uygulamak size kalmış. Kolay hareketler başlangıç serisi dediğim gibi. Başlangıç ilk hareketimiz eller kalçayı buradan destekliyor. Yani kalçanın üzerinde değil, kalçanın altında. Ayaklar burada ve nefesini veriyorsun. Burada duruşun bu şekilde. Evet, ayaklar düz. Birinci hareketimiz bu. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci harekette ayağımı koydum. Buradan bu şekilde dizimi buraya koyuyorum. Evet, ellerim burada ve nefesini ver her seferinde. Buradan başını çekme arkaya. Burada olması yeter. Ve boynunu buraya yaklaştırma. Sadece dön, hafifçe dön. Bittiği zaman tabii ki diğer tarafı da yapıyorsun. Ee, diğer hareketimiz, diğer hareketimiz normal. Crunch'ımızı yapıyoruz ama eller burada. Acele etmiyorsun. Ve bir diğer hareket, tekrar ayakları uzatıyorum. Eller tekrar kalçanın destek. Bu sefer çapraz. Evet, makas yapıyorsun buradan. Evet, bitirdik. Ve diğer bir hareketimiz. Tekrar topuklara dokunacağız buradan. Bu karın kaslarınızın yanlarını çalışacak. Dokun. Ama ayağın öyle bir yerde olsun ki ne çok uzak olsun dokunamayacak ne de çok kolay bir yerde olsun. Biraz uzakta ve diğer taraf. Her seferinde nefes. Yan tarafları hissedeceksin zaten. Evet, bunu da bitirdik. Diğer bir hareketimiz. Ayaklar yukarıda. Evet, şu şekilde açıyı hiç bozmuyorsun. Eller burada. Ve bu hareketi bitirdikten sonra şimdi tekrar eller belden kalçayı destekliyor burada. Ayaklar yukarıda, parmak uçları sana doğru çekik bu şekilde değil. Ve yavaşça indir ve kaldır. Tabii ki başlangıçta bu seni zorlayacaktır, o zaman buraya kadar indir ayaklarını. Çok fazla indirme. Yani şu seni zorlayacaktır, belinin kuvveti az olduğu için. O yüzden bu. Gün geçtikçe olup aşağıya doğru inecek ve çıkacaktır. Bunu da bitirdikten sonra sırada plank var. Sabit duruyoruz bu şekilde. Evet. Karın kasları sıkılı, bacaklar gergin, kalçayı düşürmüyorsun aşağıya ve popoyu yukarı kaldırmıyorsun, boynun düşmüyor. Düz duruyorsun. Evet, bunun iki versiyonu var. Ya bu şekilde yaparsın ya da bunu bu şekilde yaparsın. Evet, bekleme süresi sana bağlı. otuz saniye, kırk beş, bir dakika. Bunu bitirdikten sonra aynısını yan bu bölüm için yapıyorsun. Bunu dururken boynunu aşağı düşürmek veya bel yok. Sanki sopa ütmüşün gibi dümdüz duruyorsun. Evet, bunun aynısını diğer taraf için de uygulamanda fayda var. Ve son olarak Süpermen hareket dediğimizde burada eller, baş burada.
Nefesini vererek. Evet. Keyifli bir seri, başlangıç serisi anlamında. Sabah kalktığınız zaman bunu yapabilirsiniz. Akşamleyin yapabilirsiniz. Mesela akşam yemeklerinden önce uygun bir yerde egzersizinizi uygulayabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Ee, farklı karın antrenmanlarını farklı günlerde programımızın sonuna ekleyebilirsiniz. Karın kasımızı çalıştırırken diğer önemli unsurlardan bir tanesi de alt karın kaslarıdır ki açıkçası karın kaslarında sıralamaya baktığınız zaman forma girmek açısından öncelikle forma girme mantığında yavaşça üst kısımlardan karın kasının şekli girmeye başlar ve alt kısımlara doğru devam eder. Yani özellikle alt kısımdan başlayıp yukarıya doğru bir forma girme mantığı yoktur. Çünkü yer çekiminden dolayı zaten ağırlık tamamen aşağıdadır. Yani en son bu can simidi dediğimiz kısım en son gitmektedir. Ve herkesin de açıkçası muzdarip olduğu konulardan birisi de budur. Burayı ne yapabiliriz? Açıkçası burayı iyi bir şekilde forma sokabilmek için her zaman söylediğimiz gibi beslenmeyi bunların en önemli unsurlardan birisidir. Ama beslenmeyi ayrı bir konu olarak düşünüp egzersiz anlamında baktığımızda üst karın antrenmanımızı yaptıktan sonra uygulamamız gereken bir antrenmanımız daha var. Bu da alt karın antrenmanımız. Alt karın içinde yapmamız gereken şey tekrardan sırt üstü yere yattıktan sonra ellerimizi yere koyuyoruz. Bacaklarımızı yavaşça kaldırıyoruz ve burada dikkat etmemiz gereken konulardan birisi. Bacaklarınızı birbirine yapıştırmayalım. Sanki burada tenis topu tutuyorsunuz. Aynı zamanda burada bir tenis topu tutuyormuşuz gibi eşit tutmaya çalışıp ayaklarımızı burada, ellerimizi yanımıza koyup yavaşça kalçayı çok küçük bir hareketle geriye doğru yukarı doğru kaldırıp indiriyoruz. Bu hareketi yaparken direkt olarak alt karın kasları devreye giriyor ve sizin bu hareketi yapmanızı onlar sağlıyor. Ve bunu yaparken dikkat etmemiz gereken hareketimizde dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi de nefes alış verişimizdi. Tabii ki boynumuzu da geriye doğru yatırıyor olacağız. Yani hareketimiz bu çalışmayı on iki tekrardan uyguladığınız takdirde eminim ki alt karın kaslarınızdaki yanmayı hissediyor olacaksınız. Daha sonra yapmanız gereken tek şey bu şekilde doğrularak kırk beş saniye gibi bir zaman dinlenmeniz ve ardından diğer hareketi yapmanız. Bir önemli detay daha hemen iletmek istiyorum size. Geriye doğru yattığınız zaman on ikinci tekrara geldikten sonra kalkarken belinizdeki ağırlığı almak adına elinizden bir ayağın altınıza elinizi koyup kendinizi bu şekilde yukarı alırsanız bel sağlığınız için de önemli bir riski ortadan kaldırmış olursunuz.